Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gamer Ghost D S grubunun haberini yapacağım. Daha tam olarak bitmedi. Yani göstereyim dedim şu an bitmemiş halini. Ve burada da direkt mesajımızı veriyoruz. Abone olun. Ondan sonra chatimiz var. Personel chatimiz var. Geldiğinizde asla bu chat'e bakmayın. Mustafa ile aramızdaki şey mesajı. Server'ı nasıl yapacağız mesajı. Burada bot komutları var. Sadece ama X'lerin linki var şu an. Değeri nasıl yapıldığını bilmiyorum. Burada özel oda var. Sadece buraya zaten yazdım en yukarı. Buraya sadece Gamer Ghost ve Gamer Ghost dostlar geliyor. Bunlar kim mi? Tabii ki de Mustafa ve ben. Ondan sonra işte burası. Burada yol kazanma var. Bu Ghost Gamer ve neredeydi lan? Neredeydi lan? Neyse. Ghost Gamer yok ama tasarımcı Ghostçuk, YouTube Ghost, Güvenilir Gamer, Metal Gamer, Altın Ghost var. Bir de bannerci Ghost yok. O boş iş. Zaten yani normal şeye banlıyor. Bot falan banlıyor zaten. Metal Gamer için bot testinden geçen leveyi Yankı'da otuz level olan kişiye verilir. Altın Ghost. Güvenilir Gamer başka neyi davrananlara verir. Bu yol diğer birçok yol almak için gereklidir. YouTuber Ghost videoda bana yardım edenlere verir. Bu kişiler YouTube'da videoda daha sık çıkabilir. Gereken o slides var, yani güvenilir gamer. Türkçe söyledi yani güvenilir gamer ama. Ghostçuk yeni gelen kişiye yardım eden kişiye verir. Tasarımcı bu sunucu düzenlemesine yardımcı olan kişiye verir. Gereken o gene güvenilir gamer. Ghost Gamer yok zaten. Burada kurallar var. Gene Mustafa yazdı.
Çünkü ben botun komutlarını bilmiyorum. Burası yeni katanı sunucuların özelliklerini anlatmak için kurulmuş bir kanaldır. Hoş geldin. Burada müzik kanalı var. Ondan sonra Brawl Stars, Undertale. Bu arada bu Undertale'yi ben açmadım ama diğerini ben açtım. P U B G Mobile, Roblox, Fortnite ve Critical Ops oyun şeyi var. Burada video fikirleri var. Brawl Stars. Yani oyun fikirleri de yani yeni oyun fikirleri. Farklı bir oyun. Burada Roblox, Critical Ops, P U B G Mobile, bir de videonun türü hakkında fikirler var. Ve son olarak oyun anketleri ve video anketleri olarak yaptım. Nasıl video gelsin? Dur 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 dur. Dur lan, buna nasıl şey ekle? Tepki ekle. Tepki eklemekten vazgeçtim. Türkiye yok mu lan? Ha, varmış. Vay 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 vay. Ha, yaptım. Neyse. Ee, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, aslında bu videoya atmışsınızdır. Abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve bu videoları nasıl eğlendiniz bilmiyorum ama video izlerken eğlenmeyi unutmayın. Görüşürüz.